Merhaba değerli arkadaşlar. Eren Hoca ile 4 Mevsim Coğrafya dersine hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Eren Coşkun. Arkadaşlar biz bu videomuzda iklime giriş yapıyoruz. Sizinle Türkiye iklimini tüm ayrıntılarıyla, tüm yönleriyle detaylı olarak işleyeceğiz ve karşınıza iklimden nereden soru gelirse gelsin benim iklim videolarımı bitirdikten sonra bütün soruları çözebilmenizi sağlayabilecek bir düzeye gelmenizi amaçlıyorum. O zaman hazır mısınız? Haydi iklime bir temel atalım. Arkadaşlar Türkiye iklimini etkileyen faktörler var. Matematik konum faktörleri, özel konum faktörleri var. Hadi onlardan bir bahsedelim. Bir kere önce bizim ülkemiz dünyada hangi kuşakta yer alıyordu? Ekvatoral kuşak mı, kutup kuşağı mı, yoksa orta kuşak mı? Orta kuşak değil mi? Bizim ülkemizin konumuna bakacak olursak ülkemiz enlem olarak 36-42 paralellerinde ve boylam olarak 26-45 meridyenlerinde, doğu meridyenlerinde yer almıyor muydu? Yer alıyordu. Yani bu enlem ile boylamın, paraleller ile meridyenlerin çakıştığı nokta Türkiye mi oluyordu? Evet, bakın burası Türkiye'dir. Peki dünyada ekvatora göre kuzeyde miyiz? Evet, biz bir kuzey yarımküre ülkesiyiz. O zaman bizim güneyimizde ekvator, kuzeyimizde ise kutup mu vardır? Evet. O zaman bizim güneyimizden gelen rüzgarlar ekvatordan geldiği için sıcak, kuzeyimizden gelen rüzgarlar kutuptan geldiği için soğuk olacaktır. Bu temel mantığı kaptık mı? Kaptık. Hadi devam edelim. Bizim ülkemizde matematik konumun ülkemizdeki iklime nasıl bir etkisi varmış ondan bahsedelim. Bir kere daha demin ne dedik? Türkiye hangi kuşakta yer alır? Orta kuşakta, değil mi? Bakın orta kuşakta yer almamızın bazı sonuçları yok muydu? Hani hatırlayın, coğrafi konum videomu hatırlayın. A, B, C, D. A, Akdeniz iklimi. Bakın Akdeniz iklimi. B, batı rüzgarları. Batı rüzgarları. Arkadaşlar C, cephe yağışları ve D, dört mevsimin belirgin olarak görülmesi. Hemen bunlardan bahsedelim mi? Bak, Akdeniz ikliminden başlayalım. A, B, C, D'nin A'sından başlayalım. Akdeniz iklimi dünyada orta kuşak ülkelerinde özellikle de 30-45 derece enlemleri arasına giren ülkelerde görülen yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve bol yağışlı olan bir iklimdir. Peki Türkiye bu aralığa giriyor mu tam olarak? Giriyor. Türkiye bulunduğu enlem itibariyle Türkiye'de hangi iklim görülüyormuş?
Akdeniz iklimi. Peki arkadaşlar, Türkiye'de Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim ve sert karasal iklim olmak üzere 4 tane iklim görülür. Bunlardan sadece Akdeniz iklimi matematik konumdan dolayı Türkiye'de görülürken diğer iklimlerin Türkiye'de görülmesi özel konumdur. Çok değerli bir bilgi duydunuz şimdi. Peki devam edelim. Batı rüzgarları. Bak, orta kuşakta yer alan ülkelere rüzgarlar dünyamızda hiç durmak bilmeksizin devam eden sürekli esen rüzgarlar vardır. Atmosferde yüksek katlarda jet rüzgarları dediğimiz bu rüzgarlar orta kuşakta batıdan doğuya doğru esmektedirler. Ve Türkiye de bir orta kuşak ülkesi olduğu için batı rüzgarlarının etkisi altındadır. Eğer Türkiye ekvatoral kuşakta olsaydı alize rüzgarların etkisinde olacaktı. Kutuplarda yer alsaydı Türkiye, kutupta olsaydı kutup rüzgarlarının etkisinde kalacaktı. Yani bizim ülkemizde batı rüzgarının görülmesinin temel sebebi Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıdır. Devam edelim. C. Cephe yağışları. Arkadaşlar bizim ülkemizin güneyinde ekvator yok mu? Var. Ekvator soğuk mu sıcak mı? Sıcak. Peki kuzeyimizde kutup var. Kutup soğuk. Peki sıcak olan ekvatordan gelen sıcak hava ile soğuk olan kutuptan gelen soğuk hava nerede karşılaşıyor? Türkiye gibi orta kuşak ülkeleri üzerinde karşılaşıyor. Bakın arkadaşlar size şöyle anlatayım. Kırmızı sıcak, mavi soğuk. Ekvatordan gelen hava, kutuptan gelen hava Türkiye üzerinde karşılaşıyor. Arkadaşlar soğuk hava ağır olduğu için karşılaşma alanında yeryüzüne doğru alçalır. Sıcak hava hafif olduğu için karşılaşma alanında gökyüzüne doğru yükselir. Bakın burada bir yüzey gelişti. Bu yüzeye cephe denir. Yükselen sıcak hava yükseldikçe soğur ve çok geniş alanlarda bulutlar meydana getirir. Bu bulutlardan düşen yağışlara cephe yağışı denir. Bir de çizerek göstermek istiyorum size. Bu konuyu tam öğrenin. Bakın sıcak hava geliyor. Karşıdan ise soğuk hava geliyor. Soğuk hava ağır olduğu için yeryüzüne doğru alçalırken sıcak hava hafif olduğu için gökyüzüne doğru yükselir. Bunun karşılaşma alanına cephe denir ve yükselen hava her 200 metre yükseldiğinde 1 derece soğuduğu için gökyüzünde yoğuşmaya başlar ve çok geniş alanlarda bulutlar meydana getirir. İşte bu bulutlardan düşen yağışlara ise biz cephe yağışı ismini veriyoruz. Cephe yağışı orta kuşak ülkelerinde görülür. O zaman Türkiye'de görülen Yağış türleri cephe yağışı, yamaç yağışı, yükselim yağışı. Bu yağış türleri içerisinde arkadaşlar cephe yağışı matematik konum iken yükselim ve yamaç yağışlarının görülmesi özel konumdur. Bak çok değerli bir bilgi daha aldın. Bunu da not et. Hadi devam edelim. Türkiye arkadaşlar 4 mevsimin belirgin olarak görüldüğü bir ülkedir. Neden? Çünkü ekvatoral kuşak sıcak olduğu için ekvatoral kuşakta sıcaklık her zaman yüksek, yani her zaman yaz mevsimidir. Hava hep sıcaktır. Kutup da tam aksine hep soğuktur. Ama Türkiye orta kuşakta yer aldığı için orta kuşakta ilkbahar, yaz, sonbahar, kış belirgin olarak her zaman görülür. Yani dört mevsimde net bir şekilde yaşanır. Ama size bir soruda derlerse ki Türkiye'de dört mevsimin görülmesi matematik konum, Türkiye'de dört mevsimin aynı anda görülmesi özel konum diyeceksiniz. Arkadaşlar aynı anda dört mevsimin görülmesi yükseltinin bir sonucudur. Bu da yükseltiyi gördüğün yerde özel konuma gitmen gerektiğini gösteriyor sana. Hadi devam edelim. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yengeç dönencesinin de üstünde, yani kuzeyinde olduğu için Türkiye'ye güneş ışınları hiçbir zaman 90 derecelik açıyla gelmez. Çünkü dünyada güneş ışınları sadece dönenceler arasına 90 dereceyle gelir. Türkiye dönence dışındaysa güneş ışınlarını dik açıyla alabilir mi? Alamaz. Güneş ışınlarını dik açıyla alamıyorsa gölge boyu sıfır olabilir mi? Olamaz. Biz güneşe bakmak için o zaman aşağı yöne, yani güneye mi dönüyoruz? O zaman Türkiye'de bakı yönü hangi yön? Güney yönü. Bak, Türkiye dönencenin kuzeyinde olduğu için güneş Türkiye'nin güneyine dik açıyla geldiği için Türkiye'de güneşe bakmak için güneye bakarsınız. Bu yüzden de bakı yönümüz güneydir. O zaman dağlarımızın güney yamaçları kuzey yamaçlarından daha sıcak olacaktır. Ve bu duruma ters bir durum görürseniz özel konum diyeceksiniz arkadaşlar. Türkiye'nin bütün bölgelerinde bakı yamacı güney yamaçtır diyoruz. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi Türkiye'nin güneyinde ekvator var dedik. Kuzeyinde kutup var dedik. O zaman Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gittiğimde aslında ekvatordan kutuplara doğru mu gitmiş oluyorum? Evet. Peki Türkiye'nin güneyinde, en güneyinde kim var? Hatay. O zaman her zaman Türkiye'nin en sıcak ili matematik konuma göre kim olmalıdır?
Hatay. Peki her zaman en sıcak il Hatay mıdır? Hayır. Peki bu durum benim sorunum değil diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki Hatay her zaman en sıcak, Sinop her zaman en soğuk il olmalıdır. Matematik konum bunu söyler. Eğer böyle değilse bu durum enleme ters, yani özel konumdur diyeceksiniz. Anlaştık mı? Devam. Şimdi arkadaşlar bakın matematik konum aslında çok fazla değil. Bir sayfada bitirdim. Ekvatordan sıcak hava geldiğini, kutuplardan soğuk hava geldiğini söyledim. Buna bağlı olarak da bulunduğumuz konumumuzun bizde hangi koşulları oluşturduğunu söyledim. Ama özel konum bir dünya resmen. Ve bu yüzden özel konumda çok farklı şeylerle karşılaşacağız. Mesela bunlardan birisi etrafımızdaki denizler. Arkadaşlar Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili değil mi? O zaman Türkiye'de deniz iklimi de görülür mü? Görülür. Peki denizin olmadığı bölgeler de var mı? Var. O zaman Türkiye'de kara iklimi de görülür mü? Görülür. Bakın bizim ülkemiz yer şekilleri sayesinde çok zengin bir iklim çeşitliliğine sahiptir. Bunlardan birisi etrafındaki denizlerin etkisi. Şimdi ben az çok videolarımı izlediyseniz şunu anlamışsınızdır. Diyorum ki her zaman genelleme yapmayın. Çünkü doğaya sınır koymak hatadır. Genelleme yapmayın ve çok nadir de olsa bazı durumlarda sadece yapın demiştim. Onlardan bir tanesini yapıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat. Deniz kıyısında olan yerler iç kesimlere göre yıllık sıcaklık farkının her zaman daha az olduğu yerlerdir. Yani kışın çok soğumaz kıyı kesimler, yazın çok ısınmaz. Sebebi denizin nemliliğidir. O zaman kıyı kesimler iç kesimlere göre her zaman daha nemli ve daha ılıman ise burada da bitki örtüsü daha fazla olmaz mı? O zaman kıyı kesimler iç kesimlere göre bitki örtüsü bakımından daha gürdür. Anlaştık mı? Demek ki kıyı 1 daha ılıman, 2 daha yağışlı ve 3 bitki örtüsü bakımından daha gürdür. Bu her zaman böyledir. Bunu lütfen unutmayın. Arkadaşlar sizden iklim konusuna yaklaşırken daha önce size anlattığım yer şekillerindeki bilgilerinizi de kullanarak bir coğrafyacı gibi yaklaşmanızı rica edeceğim. Bunu sizden isteyeceğim. Bak, Burada kıyıda yer alan bazı illerimiz ve iç kesimlerde yer alan bazı illerimiz var. O kadar detay sorular gelebiliyor ki arkadaşlar. Benim şimdi bunları nasıl karşılaştırdığıma lütfen dikkat et. Arkadaşlar Zonguldak ve Adapazarı. Bakın Zonguldak nerede? Haritadaki yerini söylüyorum. Şurada değil mi Zonguldak? Şurada. Peki Adapazarı dediğimiz şey de Sakarya değil mi? O da şurada değil mi? Peki arkadaşlar bu ikisi yan yana değil mi? İkisi de yan yana. O zaman bunların iklimsel özelliklerinin benzer olması gerekmiyor mu? Büyük ölçüde aynı olması gerekmiyor mu? Evet. Peki bak bakalım aynı mıymış? Ocak ayı sıcaklık ortalamasına bakıyorum. Zonguldak 5.8, Adapazarı 6. Arkadaşlar 1-2 derece hiç önemli değil. Ki burada 0.2 derece var. Bu aynı kabul edilebilir. Bir problem yok. Peki yıllık sıcaklık farkına bakıyorum. Zonguldak 15.8, Adapazarı 17. Arada 1.2 puan var, 2 derece var. Hiç önemli değil. Bu da tolere edilebilir. Ama gel bakalım yağışa bak. Yıllık yağış miktarı Zonguldak'ta 1220 mm iken Adapazarı'nda 824 mm'dir. Arkadaşlar Allah aşkına iki tane yan yana olan il arasındaki yağış farkı yaklaşık olarak 400 milimetredir. Sakın ola 400 milimetre yağışı hafife almayın. Çünkü İç Anadolu'nun ortalama yağışı 400 milimetredir. Yani iki il arasındaki yağış farkı bir bölgenin aldığı yağış kadar. Peki yan yana olan bu iki il arasında neden bu kadar çok yağış farkı var? O da yer şekillerinden dolayı. Arkadaşlar Sakarya, Adapazarı bir ova, bir düzlük alan. Bu yüzden denizden gelen nemli hava bu düzlük alanın etrafına geçer, arkasına geçer ve yağış bu alana yayılır. Yağış alana yayıldığında birim alana düşen yağış miktarı düşer. Ama dağları hatırlayın. Yer şekillerini anlatmıştım size. Arkadaşlar şurada Karadeniz dağları vardı değil mi? Batı Karadeniz dağları Zonguldak'ın hemen arkasından yükseldiği için Zonguldak yamaç yağışları alır ve denizden gelen nemli hava yağışını sadece kıyıya bırakır. O zaman yağışın büyük bir bölümü kıyıya düşüyorsa birim alana düşen yağış miktarı artar. İki il yan yana olsa da yer şekilleri yani özel konumun etkisi iki il arasında yağış farkını arttırıyor muymuş? Arttırıyormuş. Mantığı anladınız mı? Bakın bu hiç de basit alınacak bir şey değil arkadaşlar. Hadi devam edelim. Mesela Rize ile Zonguldak'ı kıyaslamak istiyorum. Benim şu an yaptığım kıyaslamalar sizin soruları yorumlarken nasıl öğrendiğinizi, yani size sağladığı katkıları görünce nasıl öğrendiğinizi görünce çok mutlu olacaksınız. Yaptığım kıyaslamalara dikkat et lütfen. Sorularda da bunlar sorulacak çünkü size. Bak Rize, Zonguldak. Birinin 5.8 Zonguldak, 6.2 Rize. 0.4 derece var. Önemli mi arkadaşlar? Değil. 1-2 derece tolere edilebilirdi. Peki yıllık sıcaklık farkına bakıyorsun. 15.8'e 16.8. Bu önemli mi? Bu da önemli değil. Bakın şurası Zonguldak, burası Rize. Arkadaşlar ikisi de deniz kıyısında mı? Evet. İkisi de aynı enlemde mi? Evet. Peki yağışa bak. Birisi 1220 mm yağış alırken diğeri 2200 mm yağış alır. Nasıl ya? İki tane il arasında 1000 mm nasıl oynayabilir arkadaşlar? Şimdi diyeceğiz ki dağların kıyıya paralel uzanması olmaz. Neden? Çünkü Zonguldak'ta da dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Rize'de de dağlar kıyıya paralel uzanıyor. O zaman cevap bu değil. Cevap dağların yükseltisi olacaktır. İkisinde de paralel uzanıyorsa cevap dağların yükseltisi olacaktır. Batı Karadeniz'deki dağlar 3000 metre yükseltiye kadar çıkabilirken Doğu Karadeniz'deki dağlar 4000 metre yükseltiye kadar çıkmaktadır. O zaman Doğu Karadeniz'in dağları daha yüksekse yağış kıyıda daha fazla toplanmaz mı? Mesela Batı Karadeniz'de Doğu Karadeniz'e göre yağış bir tık daha içeriye girebiliyor demektir bu. Bu da yağışın alanını genişlettiğinden birim alana düşen yağışı düşürmektedir. Az önce ne yaptım? Birim alana düşen yağışı Zonguldak'ta Sakarya'ya göre arttırmıştım. Ama Zonguldak'ta Rize'ye göre aslında daha yüksek değilmiş. Orada da düşürmek zorunda kaldık. Yani Rize'nin yağışı Zonguldak'tan, Zonguldak'ın yağışı da Sakarya'dan daha fazlaymış. Anlaştık mı? Benim sizden burada istediğim bir şey var arkadaşlar. İzmir Antalya'dan da kıyasladığımda anlayacağınız üzere bak beni şu an çok iyi dinle. Eğer ders dışı bir şeyle ilgileniyorsan lütfen 2 dakika dur ve şu kısmı çok iyi dinle. İzmir ve Antalya'yı kıyasladığımız zaman arkadaşlar İzmir, Antalya ikisi de deniz kıyısında mı? Evet. Ancak Ocak ayı sıcaklığına baktığımda İzmir 8.6, Antalya 10.4. 2 dereceden fazla fark ortaya çıkmış. Neden? Çünkü Antalya güneyde, yani nereye yakın? Ekvatora yakın. Eğer bir il daha güneyde olduğu için daha sıcaksa bu enlem etkisinden kaynaklanır. Al sana mis gibi matematik konu. Ve Yıllık sıcaklık farkına bakıyorsunuz. Antalya'da daha az. Niye? Çünkü Antalya ekvatora daha yakın. Her zaman sıcak. Ve yine yağışa baktığımızda yağış burada farkı koyuyor. Arkadaşlar İzmir 690 mm yağış alırken Antalya 1050 mm civarında yağış almaktadır. Peki İzmir'in Antalya'ya göre daha az yağış almasının sebebi nedir? Buradaki cevap dağların uzanış doğrultusu. Nereye göre? Kıyıya göre. Bak, Antalya'da da dağlar doğu batı yönüne uzanır. İzmir'de de dağlar doğu batı yönüne uzanır. Yön değil, kıyıya göre uzanış doğrultusu. Şu şekle dikkat eder misiniz? Antalya'da Toroslar şu şekilde uzanırken şurada İzmir'de kırıklı dağlar bu şekilde uzanmaktadır arkadaşlar. Şimdi düşündüğümüzde İzmir'de dağlar denize dik uzanıyor. Nemli hava dağların arasından iç kesimlere kadar sokulabiliyor. Ama Antalya'da dağlar denize paralel uzandığında gelen hava kütlesi dağlara çarpıp Zonguldak'ta Rize'de olduğu gibi yamaç yağışı bıraktığı için Antalya daha fazla yağış alıyor. Demek ki dağların uzanış doğrultusu değil, doğu batı yönü uzanması değil, kıyıya göre uzanış doğrultusu önemliymiş. Ve. Sizin için çok can alıcı bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, size Türkiye haritasında iki tane il kıyaslatırsa bu illerden birisi, bak iki ilde deniz kıyısında olmak koşulu ile, koşula dikkat et. Sana kıyaslaman için verilen illerin ikisi de deniz kıyısında olursa yapman gereken şeyi söylüyorum. İllerin konumuna bak. Güneyde olan kuzeyde olandan daha sıcak çıkar. Bak görmeden söylüyorum size. Size kıyıda iki tane il kıyaslarsa güneyde olan kuzeyde olandan daha sıcak çıkar. Ve bu enlem etkisidir. Dikkat dikkat. Verilen soruda her iki ilde deniz kıyısındaysa bunların arasındaki sıcaklık farkı yükselti olamaz. Çünkü ikisi de deniz kıyısında. Denizellik olamaz. Çünkü ikisi de deniz kıyısında. Karasallık olamaz. Çünkü ikisi de deniz kıyısında. Olsa olsa burada enlem olur. Lütfen dikkat. Verilen merkezlerin her ikisi de deniz kıyısında olduğu takdirde iki il arasındaki sıcaklık farkının temel sebebi enlemdir arkadaşlar.
Ha şunu da söyleyeyim, zaten size Türkiye'de iki tane il kıyaslatırlarsa, yani bu denizel karasal olması da çok önemli değil. Ben denizel olmalarını önemli gösterdim. İki tane il getirip kıyaslatırlarsa bunların güneyde olanı daha sıcaksa enlem her türlü etkilidir. Denizel karasal, karasal denizel olduğu takdirde de fark etmez. Güneyde olan daha sıcaksa temelde enlem etkilidir. Ama iki ilde deniz kıyısındaysa temel faktör, hatta sadece enlem etkilidir. Diğer faktörleri devreye koymaya gerek yok. Bir şey daha söyleyeceğim. O da şu. Arkadaşlar, Ocak ayı Türkiye'de en soğuk ay değil mi? Öyle. Peki Ocak ayında deniz kıyısında yer alan illerin herhangi birinin sıcaklığı sıfıra düşmüş mü? Bırak sıfırı, 5 dereceye bile düşmemiş. Ama karasal illere gel bak. Karasal illerin neredeyse tamamında Ocak ayı sıcaklığı sıfırın altına düşmüş. O zaman donlu gün sayısı kıyı illerinde mi daha fazla, karasal illerde mi? Karasal illerde daha fazladır. Peki hocam Diyarbakır'ın denize kıyısı mı var? Diyarbakır niye Ocak ayında 0 dereceye düşmemiş? Arkadaşlar Güneydoğu illeri bu konuda biraz torpilli. Bunların torpili nereden geliyor? Akdeniz'den geliyor. Her ne kadar Güneydoğu'nun denize kıyısı olmasa da Akdeniz ikliminin etkisi altında olduğumuz için Güneydoğu illerinde kışın sıcaklık ortalama olarak sıfıra düşmez. 2 derece civarındadır. Anlaştık mı? Sakın demeyin ha hocam nasıl sıfıra düşmez? Güneydoğu'da da kar yağıyor. Ben geçen gün baktım termometrede -1 derece gösteriyordu. -3 derece, -5 derece gösteriyordu. Gösterebilir. Ben Güneydoğu'da sıcaklıklar sıfırın altına düşmez demedim. Güneydoğu'da ortalama sıcaklıklar sıfırın altına düşmez dedim. Lütfen dikkat. Bir günlük sıcaklık ile bir aylık sıcaklığı birbiriyle karıştırmayalım. Peki denizellik ve karasallık durumuna gelecek olursak, siz şu an çok sağlam bir temel alıyorsunuz. Denizlerle karaları karşılaştırmayı öğreniyorsunuz. Arkadaşlar bir kere Türkiye'nin kıyılarında nem oranı fazla olduğu için denizellik hakimken iç kesimlere geldiğimizde nem oranı az olduğu için karasallık hakimdir. O zaman kıyı kesimlerden iç kesimlere doğru gittiğimizde yağış ne olacaktır? Düşecektir. Türkiye'nin kıyıları her türlü daha fazla yağış alır. Ama burada bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, denizlerle karaları karşılaştıracak olursak karalarda ısınan toprak tabakası kalınlığı azdır. Ama denizlerde yaklaşık 200 metre derinliğe kadar olan tüm alanlar ısınabilmektedir. Bu yüzden karalar her zaman daha erken ısınır, her zaman daha erken soğur. Denizler ise her zaman daha geç ısınır, daha geç soğur. O zaman Türkiye'nin en çok ısınan ve en çok soğuyan yeri denizler midir, karalar mıdır? Karalardır. O zaman yaz sıcaklıkları nerede daha fazla olacaktır? Karasallığın olduğu yerlerde. Gerçekten de Türkiye'nin yaz mevsiminde en sıcak bölgesi Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Akdeniz değildir. Neden? Çünkü Akdeniz nemliliğin de etkisi altındadır. Ama kış sıcaklıkları da denizelliğin fazla olduğu yerlerde görülür. Bu nedenle Türkiye'de kış mevsiminde en sıcak bölge Akdeniz bölgesidir, Güneydoğu değildir. O zaman bir not şeklinde yaz. Türkiye'nin yaz mevsiminde en sıcak bölgesi Güneydoğu Anadolu bölgesi, karasallık. Türkiye'nin kış mevsiminde en sıcak bölgesi Akdeniz bölgesi, denizellik. Anlaştık mı? Hadi devam edelim. O zaman demin ben size ne dedim? Dedim ki karasal olan yerler çok ısınır ve çok soğur. O zaman böyle bir yerde çok ısınan da karaysa, çok soğuyan da karaysa günlük ve yıllık sıcaklık farkı en fazla nerede olacaktır? Karalarda olacaktır. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Türkiye'nin kıyılarından iç kesimlere doğru gidildiğinde günlük ve yıllık sıcaklık farkı artar diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Peki il kıyaslayalım mı? Demin yaptığımız gibi. Mesela Şanlıurfa ve Antalya'yı kıyaslayalım. Arkadaşlar şurası Şanlıurfa, şurası Antalya. Bunlar hemen hemen aynı enlemdeler mi? Evet, aynı enlemdeler. Ama biz bunlara baktığımızda yaz mevsiminde Şanlıurfa'nın Antalya'dan daha sıcak olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü Şanlıurfa karasaldır. Peki cevap enlem olamaz mı? Hayır, olamaz. Neden? Çünkü ikisi de aynı enlemde ise güneş ışınlarının geliş açısı aynıdır. Güneş ışınlarının geliş açısının aynı olduğu yerlerde sıcaklık farkının sebebi enlem olamaz. Özel konum karasallık. Peki İzmir ile Ankara'yı kıyaslayalım. Şurası İzmir, şurası Ankara'dır. Arkadaşlar İzmir ile Ankara arasında sıcaklık farkının sebebi ne? Bir kere birisi biraz daha kuzeyde, diğeri biraz daha güneyde. Her türlü biraz enlem olsa da enlemin mesela burada oluşturabileceği sıcaklık farkı ya da şöyle söyleyeyim size. Ankara şurada olsaydı İzmir ile olan sıcaklık farkı 1, bilemedin 2 derece olurdu. Daha fazla olmazdı. Ama bugün İzmir ile Ankara arasındaki sıcaklık farkına bakıyorsunuz. Ocak ayında 10 dereceye kadar çıkıyor. Bunun sebebi enlem olamaz. Temelde enlemdir ama buna sebep olan şey enlem değildir. Nedir? Denizellik durumu. Dediğim gibi Ankara deniz kıyısında olsaydı 10 derece fark görülmezdi. O zaman burada denizelliğe gitmemiz lazım. Devam ediyorum. Rize ve Kars. Bakın şurası Rize, şurası Kars. Ekvator nerede? Güneyde. Hangisi ekvatora daha yakın? Kars daha yakın. O zaman Kars'ın daha mı sıcak olması gerekiyor? Evet. Matematik konum bunu mu söylüyor? Evet. Peki Rize mi sıcak, Kars mı? Tabii ki de Rize sıcak. O zaman ekvatora daha yakın olmasına rağmen Kars Rize'den daha soğuksa bu enlem olamaz. Enlem der ki Kars daha sıcak olmalı. O zaman ben burada Rize ile Kars'ı kıyaslarsam yükselti, denizellik, karasallık diyebilir miyim bu durumda? Diyebilirim. Rize'nin sıcak olmasının sebebi yükseltinin az olması ve denizel olması. Kars'ın soğuk olmasının sebebi karasal olması ve yüksek olması. Hani hangi il etrafından sorarsa, hangi il tarafından sorarsa ona göre yorumlarsınız. Peki etrafındaki kara kütlelerinin etkisi. Arkadaşlar isterseniz bir yarım saat oldu. Bir çayınızı kahvenizi tazeleyin. Geldiğimizde etrafımızdaki kara kütlelerin etkisinden devam edelim. Bir yaklaşık 20 dakikada da diğer kısmı tamamlayıp çok güzel bir temel atmış olalım. Size çok sıkmamış olalım. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.